Başladım.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Bu bölümümüzde size büyükbaş hayvanlarda karın şişkinliği ve gazını alma ile ilgili bir konuda yardımcı olacağım. Arkadaşlar, büyükbaş hayvanlarda karın şişme şöyle gördüğünüz gibi hayvanın işkembesi çalışmadığında ve yonca, zehirli herhangi bir şey yediğinde karın şişer, işkembe hazmetmez ve hayvan baskı yaparak ciğerlere nefessiz kalarak ölür. Bu durumda müdahale etmemiz gerekiyor bu hayvana. Nasıl müdahale ederiz? 3 yöntem var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şuradan iğne ile, sol tarafta iğne ile havasını alıyor. Bu kesinlikle yanlış bir durum. Çünkü iğneyle ya da bıçakla buradan işkembeyi delip havasını aldığınızda bu hayvanın işkembeye zarar veriyorsunuz. İşkembe gaz kaçaklarına neden oluyor ve içerisine doluyor hava. Hayvan gelişimi duruyor ve zamanla rahatsızlanıyor. Gelişim geriliğine sebep oluyor. Diğer yöntemde ise arkadaşlar veterinerlerde bulunan gaz giderici ilaçlar çok bir faydası olmuyor. Biz deniyoruz bunları, pek bir fayda etmiyor ama yani zorunlu kaldığımız sürece kullanabiliyoruz. Bir şişe ağızdan boşaltıyoruz bunu. Bir nebze rahatlatıyor hayvanı. Ama diğer yöntem ise hortumla, gördüğünüz gibi bildiğiniz bahçe hortumuyla hayvanın içerisindeki gazı alıp hayvanı rahatlatmak. Bu hayvanı dediğim gibi rahatlatmadığımız sürece bu hayvan ciğerlerine, göbekteki, karındaki hava, basınçlı hava ciğerlerine baskı yaparak hayvanın nefes almasını önler ve ölümüne neden olur. Bu gazı indirmemiz lazım. Bakteriyel sebeplerden dolayı ve işkembenin çalışmaması artı yonca, yeşil yonca, zehirli ot yediğinde karın şişer. Biz bu hayvanı aldık, karnı şişiyor, tedavisine başladık. Şu anda henüz bir sonuç alamadık. İğne, ilaç tedavileri. Zamanla karnı şişiyor. İçerisinde herhangi bir şey olabilir. Ya da işte poşet yutmuş olabilir. İşkembe çalışmıyor, geviş almıyor şu anda hayvan. Ve karnı şişiyor. Bunun gazını nasıl alırız arkadaşlar? Dediğim gibi bahçe hortumuyla, şöyle ben göstereceğim size. 1,5 metrelik bir bahçe hortumu. Uçlarını güzelce törpüleyin, hayvanın gırtlağına, içine zarar vermesin. Çünkü gırtlaktan salıyoruz. Gırtlaktan saldığımızda hayvanın yemek borusunu yırtmadan dikkatli bir şekilde bunun gazını alacağız. Bu sürekli önerdiğimiz bir şey değil. Zor durumlar için. Çünkü işkembeye ne kadar da olsa işkembeye zarar veriyor. Onun için zorunlu durumlarda hortumla havasını alacağız. Nasıl alıyoruz arkadaşlar? Hortumu hayvanın ağzını tutuyoruz. Şu şekilde bakın, ağzına veriyoruz. Yemek yedirir gibi hafif bir şekilde. Yaklaş abi, karnını güzel bir şekilde çek. Biraz yaklaş sen. Şöyle yavaş yavaş salıyoruz bakın, hayvanı rahat bırakıyoruz. Yavaş yavaş, zorlamadan, kesinlikle zorlamayacağız. Çünkü hayvanın işkembesini ve karnını çek.
Hı.
Karnını ve burayı çek. İşkembesine zarar verebilir.
Ya da ciğerlerine gönderebilirsiniz hortumu. Şuradan çek, hem hayvanı çek abi.
Ha.
Şu şekilde bakın yavaş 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 hayvan zaten ağzıyla kendi içine doğru alacak o hortumu. Hiçbir şekilde zorlamadan işkembeye salacağız, ulaştıracağız bunu. Bakın hava çıkmaya başladı. Şu anda içerideki hava çıkıyor. Evet. Gördüğünüz üzere içerideki hava çıkarak karnı iniyor ve hayvan bir nebze rahatlamış oluyor. Bakın arkadaşlar, şu anda karnı indi. Dediğim gibi arkadaşlar tehlikeli bir olay. Yani bu hortumu salarken çok yavaş bir şekilde hiçbir yere zarar vermeden işkembeye kadar indirdikten sonra bakın hayvan normal geviş getiriyormuş gibi ağzında normal bir şekilde indi bakın. Boşaldı göbek. Tekrar çekerken yine yavaş şekilde, yavaş şekilde, yavaş yavaş, yavaş yavaş çekiyoruz. Hortumumuzu alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir olay ama bunu yaparken dediğim gibi hortumu salarken hayvanın gırtlağına şu ucunu çok güzel bir şekilde törpüleyin, zarar vermesin. Silikon hortum kullanın ve içeriye doğru salarken çok yavaş bir şekilde, hiçbir şekilde zorlamadan yavaşça indiriyorsunuz. Bakın hayvan rahatladı ve işemeye başladı. Baskıdan dolayı işeyemiyor ve nefeste zorluk çekiyordu. Şu anda hayvanımız normale döndü. Hortumla indirme bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi iğneyle kesinlikle denemeyin. Hortum biraz bir nebze daha ona göre iyi. Çünkü zarar vermeden dikkatli bir şekilde yaparsanız işkembeye zarar vermeden hortumla havasını alabilirsiniz. Bunlar tabii son çare. Dediğim gibi Asivet ve Tempovet bakın gaz giderici ilaçlar önceden çok etkiliydi, faydası vardı. Şu anda hiçbir faydasını göremiyoruz. Paranız boşa gidiyor. Ve yani hayvan artık sıkışmışsa, son raddeye gelmişse bu ilaç fayda etmez. En mantıklı yöntem hortumla hayvanın gazını alıp rahatlatmak. Bu şekilde hayvanımızı rahatlattık arkadaşlar. Bu videomdan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.